Gelelim İslam'ın 5. senesi, Biset'in 5. senesi. 5 sene boyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki sürekli yanında, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen vahyi sürekli alıyor. İbn-i Mesud Efendimiz diyor ki Peygamber Aleyhisselam'dan Kur'an'da nazil olan 70 tane sureyi bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından ben ezberledim diyor yani. Bizzat ağzından. O kadar yakın yani. Kur'an'da inen hiçbir ayet yoktur ki diyor, onların hiçbirisinden ben haberdar olmayayım. Öyle bir insan yani. Zaten kendisinin mushafı da var zaten, sürekli o inen ayetleri yazarmış mübarek. <coughs> İşte Biset'in 5. yılında Cenab-ı Hak Rahman Suresini nazil ediyor değil mi? Rahman Suresi. Rahman Suresi nazil olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi Kabe'de cehri olarak Kur'an'ı ilk okuyan kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki. Ondan sonra okuyor mu kimse? Hiç kimse okuyamıyor. Çünkü okuman mümkün değil. Okuduğun an başına gelecek çok büyük hadiseler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rahman Suresi nazil olduğu zaman diyor ki Peygamber aleyhisselam, bu diyor Rahman Suresine kim Kabe'ye gidip de okur? Darun Nedve'de yani. Darun Nedve'de orada ya, onların parlamentosu öyle diyelim. İbn-i Mesud Efendimiz hemen elini kaldırıyor. Ya Resulallah ben okurum. Hayır diyor, sen olmaz. Yine söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ya Resulallah ben okurum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci defa hayır diyor İbn-i Mesud, sen olmaz. Üçüncü defa yine deyince diyor ki ya Resulallah ben okurum, merak etmeyin. Ya diyor ben merak etmiyorum ama diyor sen zayıfsın, narinsin, naifsin. Şimdi İbn-i Mesud Efendimizin şemalini anlatan kitaplar diyorlar ki kendisi belki 40 kiloluk bir insan. O kadar şey yani. Mesela bir defasında iki tane rivayet var aynı şekilde. Böyle erak ağacına çıkmış. Başka bir rivayette de hurma ağacına çıkmış. İnsanlar onun bacaklarını görünce böyle bacakları kürdan gibi, tamam mı? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tabi onların yanında insanların da güldüğünü görünce diyor ki niye gülüyorsunuz? Diyorlar ki ya Resulallah İbn-i Mesud'un bacaklarına bir bakın, yani bizim kolumuz kadar ancak. Diyor ki vallahi diyor onun o iki bacağı var ya, iki ayağı, Allah cehennemi onun o iki bacağına haram kılmıştır diyor. Ne oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lisanıyla cennetle müjdelendi. Başka bir rivayette buyuruyor ki vallahi diyor kıyamet gününde o iki ayak, iki bacak Uhud Dağı'ndan daha fazla ağır basacaktır yani. Belki şu anda 40 kiloluk bir insan ama naif, narin, yani nasıl diyelim o kadar çok zayıf bedene sahip. Hatta o kadar zayıf ki düşünün. İnsanlar diyorlar ki hayatının sonlarına doğru ya diyorlar sen ne pazartesi perşembe orucu tutuyorsun, ne eyyam-ı bıyıd orucu tutuyorsun, ne nafile orucu, hiçbir oruç tuttuğun yok. Sadece Ramazan. Ramazan haricinde yani.
Niye takip etmiyorsun? Vallahi diyor benim vücudum o kadar çok zayıf ki ben oruç tuttuğum zaman Kur'an okuyamıyorum. Yani Kur'an'a odaklanamıyorum. İlim çalışamıyorum. Bundan dolayı diyor ben o orucun yerine Kur'an okumayı tercih ediyorum. Onunla meşgul oluyorum istiyorum. Yani bu kadar böyle bir bedene sahip bir insan. Ama ne diyor? Diyor ki ya Resulallah Kabe'ye gideceğim ve Rahman Suresini ben okuyacağım. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen Huzeyl kabilesindesin. Sahibin de yok, kimsen de yok. Seni diyorlar seni mahvederler yani. Hayır ya Resulallah diyor ben gidip okuyacağım. Tamam diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ertesi günü gözledim diyor İbn-i Mesud Efendimiz. Yani öyle kimsenin olmadığı zaman da gözlemiyor. Diyor ki ertesi gün diyor kuşluk vaktine kadar bekledim diyor. Herkesin toplandığı saati. En kalabalık saati gözlüyor yani. En kalabalık saati. Çünkü tevhidi öyle bir benimsemiş ki, kalbine öyle bir yerleşmiş ki iman hiç umurunda bile değil yani Mekkeli müşriklerin ne söyleyeceği, ne yapacağı falan. Herkes diyor toplandığı zaman diyor çıktım Kabe'nin en yüksek yerine. Başladım işte besmele çektim. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehel beyan, eşşems vel kamer bi husban. Başladım diyor ayetleri okumaya devam ediyor ama tabi müşrikler kulak kesiliyorlar bir anda. Çünkü Kur'an'ın öyle bir ruhu var ki seni ister istemez hayran bırakıyor. Yani Kur'an'ın o belagatı onlar onu çok iyi biliyorlar. Bildikleri için bir anda onlara ruhları kapılıyor, kalpleri kapılıyor yani. Hani Necm suresi nazil olduğu zaman ve necme izâ hevâ mâ zalle sahibukum ve mâ gavâ ve mâ yentiku anil hevâ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu Kabe'de okuyor. Okumaya devam ettikçe işte müşrikler dinliyorlar, dinliyorlar ve surenin sonu neyle bitiyor? Surenin sonu secdeyle bitiyor. Hepsi secdeye varıyor. Yani müşrikler de secdeye varıyorlar Peygamber Aleyhisselam'la beraber. Çünkü onun ruhu onları da almış götürmüş. Rahman suresinde de öyle. Müşrikler dinliyorlar, dinliyorlar. Ebu Cehil'e şeytan geliyor diyor ki ya sen ne yapıyorsun? Bu dinlediğiniz şey Muhammed'e indirilen şey. Ebu Cehil hemen atlıyor. Diyor ki siz ne? Yani bu dinlediğimiz şey Muhammed'e indirilen şey. Bizim inkar ettiğimiz şey. Saldırın diyor. Tabi İbn Mesud Efendimiz'e öyle bir saldırıyorlar ki. Yani bir de düşünsenize 40 kiloluk bir insan. Şimdi Ebu Cehil anlatıyor kitaplar. Adam 2 metre boyunda. Öyle mi? Yani baba yiğit. Adamın bir yumruğu mesela. İbn Mesud Efendimiz diyor ki Ebu Cehil diyor geldi geldi bana diyor ağzıma bir vurdu diyor. Bu özellikle bu ağzının tam ortasına öyle bir vurdu ki diyor. Yani ağzı falan patlamış yani bari. Ve diyor ben artık kendisi bayılmış öldü diye bırakmışlar aslında. Yani müşrikler öldü diye bırakmışlar. Yoksa o kadar sopa yiyor yani. Öldü diye bıraktıkları için o tabii kendinden geçmiş artık yani. Çünkü Ebu Cehil düşünsenize diğerlerinin daha vurdukları hariç yani. Kimisi üstüne çıkıyor, ayaklarıyla eziyor.
Ben diyor kendimden geçmişim, yani ne kadar zaman oldu bilmiyorum diyor. Çünkü kimse de gelemiyor ki gelsin de onu kurtarsın. Hiç kimse de gelemiyor. Ve böyle ne kadar kaldığını kendi de bilmiyor. Ama diyor kendime geldim diyor, artık birazcık kendime gelince diyor ben zoraki kalktım ayağa, sonra diyor işte yeniden Erkam bin Ebi Erkam'ın evine gittim diyor. Bir şekilde, ama tabii ağzı gözü her tarafı kan içerisinde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii bana sarıldı diyor. Bak ben sana söylemedim mi dedim diyor. Yani başına gelen an şimdi geldi işte. Ben dedim ki diyor ya Resulallah, vallahi bugün müşriklerin diyor gözümde zelil oldukları kadar hiçbir zaman zelil olmadılar. Onlar bana vuruyorlar diye diyor. Onlar bana vurdukça onların diyor şekilleri, suretleri böcekten daha küçüktü diyor benim için. İstersen diyor biraz kendime gelince yeniden gideyim bir daha okuyayım. <laughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii daha müsaade etmiyor onun gidip de öyle okumasına. Ama işte tevhidi insan kalbine yerleştirdikten sonra, imanın tadını tattıktan sonra öbürleri güçlü mü? Doğru, zahiren. Zahiren onlar sopaya atanlar. Zahiren sopaya atanlar ama sen de sopayı yiyensin ama Allah Teala katındaki şey ne? Öyle değil, onun tam tersi işte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Ebu Abdurrahman diye neden künyelendirdiğini anladık değil mi <laughs> inşallah?